Z Haber'den merhabalar sevgili izleyenler. Her zamanki haber maratonunun dışında bambaşka güzel görüntülerle, farklı görüntülerle, biraz da böyle rahatlatan görüntülerle sizlerle beraber olmak istedik. Neredeyiz? Filyos'tayız. Filyos'ta az önce o sanayileşme endüstri alanından, limandan yayın yapmıştık. Sazköy'deyiz. Bu sefer de yine aynı şekilde Sazköy'deyiz ama bu sefer dedik ki hayatın farklı alanlarından, farklı penceresinden birazcık da böyle hani şu bahar günlerinin, bahar müjdesinin geldiği günlerde de böyle farklı bir atmosferde olalım dedik. Arkada da işte görüyorsunuz kuzular, koyunlar. Burada da neydi köpeğimizin adı? Çakır. Çakır geliyor. Evet, Çakır gel. Çakır gel. Gel, gel, gel. Gel Çakır gel, gel. Evet. Gel Çakır gel. Gel. Gel Çakır gel. Evet, bu da bizim Çakır'ımız. Çoban köpeğimiz, iyi bir çoban köpeği. Bugün nerede? Kuzunun başında beklemiş, ayrılmamış bir tane kuzunun başından. Ama niye bekledi? Bir kuzunun başında nöbet beklemiş. Ondan sonra tabii orada sürü gitmiş. Birazdan tanışacağımız sevgili abimizle. Evet, güzel bir köpek, güzel bir çoban köpeği ve evet, ben şimdi seni görev alanına göndereyim. Tamam. Şimdi tabii Sazköy'e gelmişken aslında Cemal abi gel. Doğru değil mi? Doğru. He, hep Yılmaz, Yılmaz.
Cemal, Cemal, Cemal Yılmaz.
Evet, Cemal Yılmaz. Yani biz onu hep Sazköy muhtarı, meşhur namı lakabı işte Sazköy muhtarı. Takılıyorum kendisine. Muhtarlığı zamanında sağ olsun pek çok defa davet etmiştir. Pek çok kişi gelmiştir. Sazköy deyince sevgili muhtarımız hep bilinir, akla gelir. O zaman burada Sazköy'de işte sandalla gezme imkanları vardı. Bilmiyorum şu an hangi aşamada ama bize nasip olmadı. Böyle bugün yayın yapmak istedik.
Pikniklerimiz de vardı.
Evet, denk geldik bugün. Şimdi bu koyunlar da bir taraftan gidiyor ama bir taraftan şunu söyleyeyim. Eski muhtar şimdi tabii muhtarlığı oğluna bıraktı. Sazköy. Nasılsın, sağ olasın Sıhhatin?
Sağ ol, Allah razı olsun. İyiyiz Allah'a şükür. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok sağ ol. Vallahi sürpriz oldu.
Hoş geldiniz.
Yani benim için sürpriz oldu. Gelmişken de biraz sohbet etmek istedik.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun muhtarım? Burada ne yapıyorsun şimdi?
Vallahi ben koyunlara bir bakayım dedim. Öyle bir dolaşmaya geldim.
Maşallah iyi koyunun var. Allah nazardan saklasın.
Takip edeyim dedim. İşte 300 civarında Allah aşkına koyunumuz var. Büyükbaşımız da var tabii. 50 civarında da büyükbaş.
Yani ben yukarıda gördüm onu, senin olduğunu bilmiyordum şahsen. Hep önden geçiyoruz onu.
O büyük ahır bizim tabii. Tavuk çiftliğimiz vardı da orayı kapattık. O istimlak edildi orası liman dolayısıyla. Şimdi büyükbaş ve koyun yapıyoruz ikisini beraber.
Peki. Yani şimdi çocuk muhtarlığa bakıyor, doğru mu? Yani nasıl oldu?
Tabii, tabii.
Yani
Onun da ikinci dönemi. Ben 20 yıl yaptım.
20 yıl.
Şimdi o da onun içinde inşallah.
Yani başka rakibi var mıydı seçimde?
İlk seçimde vardı. Kayınpederi, aynı zamanda dayısı ve bir de köyden bir başkası vardı. Vasfi Yılmaz diye bir arkadaş daha vardı. Tabii gene bizi tercih ettiler. Tabii biz Allah'a şükür iyi çalıştık. Köyün bütün sorunlarını Allah'a şükür giderdik. Tabii o çoluk çocukla beraber yapmıştık zaten zamanında muhtarlığı. Zaten benim yanımda onlar zaten muhtar gibi çalışıyorlardı benim zamanımda da.
Eğitim tabii.
Tabii onlar çalışıyordu zaten genelde. Onlar ilgileniyordu her şeyle.
Evet.
Mesela köyün biz kanalizasyonu bile yapmıştık kendimiz, kendi imkanlarımızla. Sadece devletten bir makine almıştım, kato yaşma. Borularını, şebekesini, projesini hep kendim yapmıştım.
Evet.
Onun için
Şimdi tanıştık genç muhtar. Yani ben hadi şimdi Savaş Başkan, Savaş Çiloğlu. Bu arada sevgili izleyenler, yani biz zaman zaman farklı noktalarda yayınlar yapmaya çalışacağız. Hep olacağız, halkın arasında olacağız, vatandaşın yanında olacağız. Gelmemizi istediğiniz yerler varsa orada da gelmek isteriz. Şimdi bugün Çaycuma hattındayız. Mümkün olduğunca farklı noktadan bu yayınlarla sizlerle beraber olacağız. Çaycuma'yı anlatacağız. İstediğimiz şu, bir talebimiz tabii az önce de ki yayında da paylaştım. Bir daha fazla kitlelere ulaşmak istiyoruz. Daha fazla vatandaşımıza ulaşmak istiyoruz. Onları daha doğru, sizleri daha doğru bir şekilde bilgilendirmek istiyoruz. Sizler de bu yayını paylaşarak, sayfayı takip ederek, Z Haber'e sahip çıkarak, destek olarak yanımızda olursanız çok mutlu oluruz. Paylaşmanız, yorumlamanız bizim için çok daha iyi olur. Daha fazla insanı bilgilendirmek istiyoruz. Bu tabii beraber yapacağımız bir şey. Bizim tek başımıza yapabileceğimiz bir şey değil. Hep beraber, sizlerle beraber yapacağız. O yüzden şimdi Savaş Çiloğlu'nda da ne zaman Çaycuma söz konusu olsa Çaycuma Çevre Köylerinin Kalkındırma Derneği Başkanı Savaş Çiloğlu'nu kulakları çınlatmadan olmaz. O yüzden hani ne zaman Çaycuma ile ilgili bu tarz bir şey çalışma yapsak, yapmak istesek ya deriz, bugün de dün mesela konuştuk. Başka ne yapabiliriz Çaycuma'da, ne var? Mümkün olduğunca böyle insan hikayeleri farklı alanlardan yayınlar yapmak istiyoruz. Bugün sevgili Cemal Muhtarımızla da konuşacağız. Şimdi biz tabii Filyos Limanı'nı anlattık. Filyos'taki gemilerimiz burada. Onun ötesinde bu endüstri sahasında yapılaşma çalışmaları başladı. Çok şey değişti Sazköy'de. Yani bu hep dedik ya, yılan hikayesi, yılan hikayesi oldu. Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Ne oldu? Ne değişti Filyos'ta? Neler oluyor?
Filyos'ta değişti gerçekten, ülkemize ve bu bölgemize çok büyük katkılar olacak inşallah bu limanın. Tabii bize aynı zamanda şahsıma belki zarar olacak ama bu hayvancılık tabii bitti benim. Bundan sonra burada hayvancılık yapılamaz. Ama ülkemiz için inşallah çok hayırlı olacak. Siz de gördüğünüz çok aktif çalışmalar var.
Evet.
Bir de işte Karadeniz'de Ereğli açıklarında gaz çıkması gerçekten burayı zenginleştirdi tabii. Şu anda onların zaten bu giriş limanı, şu ön cephesi, bu tarafları hep onlara tahsis edildi. Gaz işte rafineri testleri yapılacak.
Evet.
Çalışmalar son hızıyla devam ediyor inşallah.
Peki burada tabii istimlaklar oldu, ondan sonra köyler boşaltıldı.
Geleceğim.
Yani burası daha kalabalık bir yerdi.
Tabii.
Ne oldu şimdi? Kaç kişi var mesela Sazköy'de?
Şu anda 180-200 civarında kişi var.
İşte 60 hane falan vardı. Tabii bazıları da göç dışarıda. Onlar tek tek gelmeye başladılar inşallah iş sahaları açıldıkça. Bundan sonra inşallah daha
Var mı mesela ki şimdi bu eve dönüş projesi ya başlattı Zonsiyat, Necdet Tıskoğlu ve ekibi. İstanbul'daki vatandaşlarımızın bir anlamda iş sanayicilerin bir anlamda hem memlekette yatırım yapması hem de vatandaşlarımızın gelip kendi köylerinde yani kendi memleketlerinde barınması için. Yani bunun etkilerini görüyor musunuz? Neler hissediyorsunuz bilmiyorum tabii.
Şu anda ta o şekilde başlamadı.
Evet.
Yani geri dönüşler tam başlamadı da ufak tefek tek tek işi bitenle dışarıda olup o şekilde yerleşip işe başlayanlar var. Ama yani öyle aktif oradaki düzenini bozup gelenler şu anda yok. Mesela orada ev köy almış adam İstanbul'a gitmiş, Bursa'ya gitmiş. Onların çoğu duruyor şu anda. Ama inşallah tam kalıcı olduktan sonra fabrikalar bunlar faaliyete geçtikten sonra inşallah dönecekler onlar. Zaten döneceklerini söylüyorlar zaten. Şu anda şantiye olduğu için çalışmak istemiyorlar. Yani orada kurulu düzenler var.
Şimdi evet. Sevgili Ahmet Erdoğan yazmış. Demiş ki <laughs> sevgili Ahmet abim demişsin ki bu da haber mi yahu kardeşim demişsiniz. Şimdi bu da haber mi dediğiniz şeye katılmıyorum. Şimdi burada haber mi dediğiniz şey de burada Filyos'uz ve hayatın farklı alanından ne yapacağız? Hep böyle hep pandemi bizi yordu, ölüm haberleri bizi yordu, işte siyasetçilerin klasik açıklamaları bizi yordu, o ucuz polemikler bizi yordu, entrika haberleri bizi yordu. Ne yapalım? Yani hayatın farklı alanlarında, arka pencerelerinde, arka sokaklarında veya işte farklı dağında, bayırında, köyünde, deresinde, tepesinde neler yaşandığını anlatmaya çalışmak nedir? Şey mi? Bu haber mi ya kardeşim? Yani bunu demeniz şahsen üzücü ki burada aslında Cemal Muhtar'la beraber sadece burada bir şey konuşmuyoruz. Yani çok tek detaylı. Filyos'a ne değişti? Halk ne diyor? Bir muhtar aynı zamanda deneyimli bir muhtar. Bunu paylaşmak isterim. O yüzden hani diyoruz hep caddelerden çıkmak istiyoruz. Yani siz de biraz caddelerden çıkmak istiyoruz. Şöyle bir manzara bugün Zonguldak'ta veya çevre illerde kaç tane vatandaşımız burada şu anda olmak istemez? Böyle bir yerde olmak istemez. Bunu göstermeye çalışıyoruz ama yaklaşımımızı şahsen üzüntüyle karşıladım. Bunu da hemen belirteyim.
Şimdi muhalif görüşler mutlaka oluyor zaten.
Evet şimdi boşver onlar konuşuruz.
Şimdi
Şimdi Filyos'ta ne değişti? Tabii burada sanayileşme oluyor. Sanayileşme beraber burası tarım alanı olsaydı niye sanayileşme oldu diyenler var. Bu bölgenin değerini ne yazık ki galiba çok çok geç anladık.
Şimdi bak şuraya az bir kamerayla şöyle gösterelim. Bunlar tarım alanı. Bunlar ekilen yerlerdi. Bundan bir 20-30 sene önce.
Evet.
Şimdi zaten tarım herkes bıraktı. Burada tarımı bir tek ben yapıyorum. Yapıyordum yani hayvanlar için, hayvan yiyeceği için mısır silaj yapıyordum.
Evet.
Ya tarlalar zaten orman olmuştu. Hatta tapu geçerken 94'te ben yeni muhtar oldum. 95'te burada tapu oldu.
Ormana yakın olan yerlerdeki o böyle çalılaşmış yerleri devlet çoğunu ormana yazdı.
Ormana yazdı.
Vatandaşın kendi yeri bile gitti elinde. Eken yok ki. Yok, yapmadı vatandaş. Şimdi teşvik falan var da biraz yapmaya çalışmaya başladılar ama zaten yerde yok ama yani o yerleri yapmadılar ki devlet öyle aldı zaten.
Hep şu eleştiri oldu ya, hani bu Filyos'ta şu an endüstri sahasında işte kaç 3000 dönümüdür o civarda alan.
Çoğu da sevindi zaten.
Şimdi bu alan tabii sanayileşmeye açıldı. Belki buralarda belki gidecek ileride.
Bunlar zaten istimlak şu anda. Ha, burası
Buralarda istimlak, buralarda gidecek. Ya dolayısıyla buralarda açılacak. Ya dolayısıyla hani burası sanayileşme olmasaydı da tarım alanı olsaydı, seralar olsaydı, efendim iklim de değişti.
olmaya ki.
Artık burası yeni bir nedir? Gıda ovası olsaydı tarzında eleştiriler, düşünceler de var. Yani siz ne diyorsunuz?
Ya
İşin merkezinde olan birisi olarak.
işte yani dedim ya, eken yoktu zaten. Yani varken de eken yok. Yine şu üst taraflarımızda istimlak dışında olan araziler var. Yine boş duruyor. Eken yok ki. Sadece böyle çayır otu falan bırakmış adam kendine, ot olursa oluyor. Yoksa eken yok yani. Boşuna zaten duruyor yani. Yani devlet bunları kurtardı. İşte vatandaşı, millete, devlete faydası olacak bundan sonra inşallah. Yani fabrika olacak, onun çoluk çocuğu gelecek, burada torunları gelecek, çalışacak. Burası artık bundan sonra bitmez ki.
Peki. Şimdi yani evinden barkından olanlar da var. Doğru mu burada? Öyle de diyelim.
Var. Memnun herkes o evinden barkın, hatta şu anda bile istimlak olsun diye bakanlar bile var.
Memnun mu?
Gerçekten var yani. Neden? <laughs> Devlet kimseyi mağdur etmiyor ki. Yani aldığı evinden eski harabe olmuş eski evlerden bile bir daire alacak, lüks bir daire alacak şekilde para verdiler çoğuna. Yani o zaman ilk istimlakta, 98'deki istimlakta yerin dönümü 3000 liraydı. 3 milyardı o zaman, milyar olarak 3 milyar. 3 milyara bir daire alınıyordu. O zaman bizim buradan ilk alanla Filyos beldesine gidip burası Sazköy ya. Filyos beldesinden 3000 liraya daire alanlar oldu. Yerin dönümü 3000 liraydı.
Ama köyünden barkından o köy yaşayanlar.
Ha oldu tabii, mutlaka üzüldü vatandaş ama şimdi soruyorum onları ben gene.
Evet.
Saltuka'da Filyos olanlar var. Gene samimiyetimiz devam ediyor, görüşmemiz. Çoğu da memnun Allah aşkına.
Peki. Şunu da sorayım. Şunu da sorayım. İleride ne olur? Yani ileride ne bekliyorsunuz bu alanda? Yani şimdi zaman zaman farklı mesela örneğin termik santraller gündeme geldi. Zamanında burada ÇED toplantıları yarım kaldı. Hani biz de şunu söylüyoruz. Aman kirli sanayi olmasın.
Tabii tabii tabii.
Memleket Dilovası'na dönmesin. Hani bir tarafta tamam sanayileşme var. Bu saatten sonra işte liman var ve burada çok ciddi bir hareketlilik olacak. Ama sizin yine de endişeniz var mı ilerisi için?
Yok inşallah. Neden yok? Şimdi burada 3 tane termik santrali yapılacaktı. İlk projelerde vardı o.
Evet.
Çok gündeme gelmişti. Hatta ÇED toplantısı falan olmuştu onun için. Hatta bayağı ayaklanma falan da olmuştu. Ama şu anda zannediyorum iptal yok. Hiçbir projede yok. Bak bu alan şimdi buradan 4,5 kilometre falan liman ağzına kadar.
Evet.
Şantiyenin girişine kadar. Bu alan, bu vadinin tamamını Türk petrolleri aldı şu anda.
Sağ taraf Türk petrolü. Evet, Türkiye petrolü doğru.
Ha, Türk petrollerini aldı. Ha, şu ucunda Tosyalı çok az bir yer kaldı. Şu sizin arabanın park ettiği yere doğru. Çok az bir mesafe kaldı. Onların Tahsisine bıraktılar onu. Şimdi buraya doğal gaz geldi. Burada bundan sonra ben zannetmiyorum termik santral ne yapsınlar ki? Veyahut da doğal gazla çalışan santral yapılır buraya. Hidroelektrik mi? Yok, hidrolik suyla çalışıyor değil mi?
Evet. Peki köylü ne yapıyor? Yani bu bölgedeki insanlar hem sizin köyünüz hem çevredeki insanlar ne düşünüyorlar? Yani gelecekle ilgili kaygıları var mı? Umutları var mı? Hani
Bu sınıra yakın olanlar, köyün altında olanlar işte birkaç tanesi, her bir değil de birkaç tanesi istimlak olacak, biz burada yaşayamayız, bundan sonra gidebiliriz korkusu var. Yani tedirginliği var. Yani işte aldığımız para yeter mi? Eskisi gibi bol para verirler mi diye biraz tedirginlikleri var ama yani çoğunluğu memnun. Şu anda yukarıdakiler zaten biz bayağı mesafedeyiz şeye. Benim köyde, benim evde yukarıda.
Evet.
Limana bayağı uzayız. Sınırından yukarıdayız.
Doğrudur.
Zannediyorum almayacaklar.
Şimdi birazcık da koyunlardan bahsedelim sevgili izleyenler. Yani ben şimdi geri gelmez dedim ki muhtara. Şimdi koyunlar dedim ki bunlar kaçarlar, kuzu var mı seveyim dedim. Bir tane de oğluma götüreyim dedim. Dedi ki kaçarlar. Dedim ki muhtar tuz yok mu? Dedi ki tuz yok çünkü tuzdur. Hani tuzu gösterdiği zaman koyunlar koşa koşa gelir ama muhtar o konuda sınıfta kaldı, onu söyleyeyim. <laughs> Bizim de tabii az buçuk çobanlık tecrübemiz var. Yani onu da buradan söyleyelim. Çok güzel bir görüntü. Ne oluyor peki koyun piyasası ne? Yani bu kuzu piyasası ne? Maşallah Allah nazardan saklasın. Burada da var, yukarıda da, yukarıdakiler daha küçük kuzularda. Bu işin piyasası ne?
Tabii onlar yavru.
Girişimciler için bir örnek midir? Riskleri nelerdir? Bu da başka girişimciler de oluyor. Yani bu son dönemde de bunu görüyoruz.
Hayvancılıkta en karlı iş koyunculuk. Gerçekten koyunculuk. Ben bunu 40 taneyle başladım. Musa Aşın diye kaymakamımız vardı, tanırsınız belki.
Tabii Musa Aşın'ı da burada kulaklarını çınlatalım.
Allah razı olsun ondan. Bunu fakirlere diye aslında alındı. Fakirler bakamadı. Onların bakamadığı koyunlar aslında satışı bile yasaktı onların devretmesi. Baktı ölüyor. Satanlar vardı kaçak. O bakamayanların zaten fakirlere verdiler ya.
Evet.
Bakamayanlara ben almak istiyorum dedim. Eğer onlar nasıl öleceğine zayıfladı koyunlar falan. Sen devral dedi. Ben 40 kişinin koyununu aldım. O 40 kişiden şu anda 300'den fazla. Tabii bir 350-400'e de çıkarttığım oldu. Dönem dönem satıyorum çok. Zaten her yıl bundan şimdi benim 110-120 tane yavru var şu anda. Tabii inşallah 40-50 tane daha bekliyorum ondan. İşte 200 tane ana koyunum var. 200 tane ana koyundan zaten 200 tane en kötü ihtimalde yavru çıkıyor. İkiz olanlar çok oluyor. En bereketli iş bu. Gerçekten büyükbaş da var bende. 50 tane de büyükbaşım var. Ama büyükbaş zor.
Evet.
Yani doğacak 2 sene falan, bir sene, 1,5-2 sene bakacaksın. Ondan sonra paraya dönmesi biraz zor. Ama bu 6 aylıkken kuzuyu istediğin paraya satıyorsun. Yani 1,5 milyardan aşağı satmazsın zaten.
Var mı peki? Pazarı var mı bu işin? Yani ne kadar hani?
Çok benim hiç sıkıntı olmuyor.
Olmuyor.
Yani genelde biz adak, kurban azdı eskiden. Şimdi kurbana da millet alıştı. Burada işte koyun kokuyor falan lafları vardı. Şimdi millet yemediği için öyle zannediyor galiba. Hiç, yiyen de hiç bilmiyor bile. Yani biz kesiyoruz bazen.
Yediriyoruz vatandaşa ama hiç koyun olduğunu bile fark etmiyor.
Suat Karakaş'ı da selamlıyoruz. Sevgili izleyenler, yine Zonguldak'tan sevdiğimiz bir başka isim. O da son yıllarda kendini koyunculuğa verdi. O tabii farklı ırkları deniyor. Yurt dışından o ırkları çoğaltıp Türkiye damızlık bu anlamda koyun temin ediyor. Suat abi, Suat Karakaş'ı da selamlıyoruz. O da buralarda yakın bir noktada. Peki sizinkiler şey mi? Bir ırk mı ya da melez mi nedir?
Merinos. Merinos da tabi biraz melezleştiler bunlar. Ben bunları sakız da katmıştım içine. Mesela şu ırk, şuradakiler şunlar, bunlar Merinos bak.
Evet.
Bak güzel tipleri de iyi onların.
Evet, bizim Kaan da yakalıyor. Kaan yakala bir tane Kaan, sevelim.
<clears throat> Zor yakalar biraz onları.
Zor yakalarsın. Tuz lazım, tuz.
Küçükler olsaydı <laughs> yakalardı tabii.
Peki muhtarım, çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Seni uzun zamandan görmekten mutlu olduk.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Tabii Sazköy eski Sazköy değil, bölge değişiyor ama hani senin söyleyeceğin bir şey var mı? Söylemek istediğin son olarak neler vardır?
Yok. Savaş Bey'e özellikle selam söylüyorum. Savaş Bey çok geldi benim yanıma. İnşallah ülkemiz için bu limanda hayırlı olur. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sevgili izleyenler, farklı bir pencereden sizi farklı bir noktaya getirelim dedik. İyi de oldu diye düşünüyoruz. Çünkü hep siyasetçi, aynı açıklamalar, aynı polemikler, aynı şeyler. Onlardan biraz uzaklaşmak lazım. Hayatın farklı pencereleri, güzellikleri, zenginlikleri bunlar. O zenginlikleri de bir anlamda sizinle paylaşmak istedik. Sevgili Cemal Muhtarımıza da teşekkür ediyoruz. Sağlık diliyoruz. Bir başka noktada, bir başka yayında görüşmek üzere.
Onlar da anladı.